Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda Observation iki ve iki nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle bin sekiz yüz level olmanız lazım. Olduktan sonra çizen var. Bundan konuşun. İlk, ilk göreviniz şurada elli N P C var. Şu N P C'lerden elli tane kesmeniz lazım. Sonra bir daha konuşun, e, Citizen'la. Bu ondan sonra diyecek ki işte şey kesin. Bu boss'un adı ne de Elephant'tı herhalde. Elephant'ı kesin, sonra bir daha konuşun. Ee, konuştuktan sonra gelin. Bu yerde gizli yer. İşte şurada bir tane sandık oluyor. Bu sandıktan kafamdaki şapkayı almanız lazım. Aldıktan sonra bir daha konuşun onunla. Sonra gelin. Bir dakika. Gördüğünüz gibi, e, şu adamla konuşun. üç tane meyve lazım bu arada. üç tane meyvenin yerlerini göstereyim. Hatta burada bir tane vardı. Bir dakika. Bir dakika, uçak oraya. Gördüğünüz gibi, e, bir yerin işte bir tanesi buradan çıkıyor. Hemen ikincisini göstereyim. Bir dakika. Üçüncüsü Glittery de çıkıyor. Aha. İşte burada. İkinci lokasyon burası. Üçüncü lokasyonda portalda. Benim bir portalın süresi geçsin. Bu arada meyvelerin, e, resmini koyacağım. Bir dakika. Buldum arkadaşlar o yeri. İşte. Burada spawn oluyor. Hemen göstereyim size. Bir dakika. Lan. Benim orada tuş bozuk da biraz bize sıkıntı. Neyse arkadaşlar işte. Gördüğünüz gibi saatin buraya saati görün. Tam şurasında ananas. Bunu da aldıktan sonra bir daha gidin şimdi lan. Dur ya, şu şey düzelsin bir dakika. Arkadaşlar bir daha bir yere gelin. Geldikten sonra konuşun o üç meyveyle birlikte. Size diyecek ki e, bu, bu, bu lazım değil, bana meyve tabağı getir. Meyve tabağı için gidin. Üç tane e, meyveyi buna verin, size tabak hazırlayacak. Ondan sonra götürün. Yere gidek oraya.
Ee, geldik arkadaşlar, Mehmet Aban aldıktan sonra konuşun. V iki olursunuz. Eğer olmazsanız e, beş bin haki puanında değilsinizdir. İşte beş bin observasyon şeyi olması lazım. Ee, kaç tane kaç e, observasyon haki puanınız ol, öğrenmeniz için S A birde bir tane alan var. O, o, o alanda bir tane adam var. N P C var. Onun şu anda resmini koydum. Onunla konuşup öğrenebilirsiniz. Ee, öğrendikten sonra eğer beş binin altındaysa nasıl kasacağınızı size göstereyim. Bir dakika. Buraya geleceksiniz. A- Buraya dedim yani herhangi bir N P C size vursun. Doge kırana vur, kır, vur, kırılana kadar vursun. Kırıldıktan sonra e, teleport atacaksınız. Teleporttan başka bir servere girdikten sonra bir daha kırdırın. Böyle böyle kasarsanız bu kadar da Allah'a emanet olun.